Vatandaşlarım, Osmaniye'nin Sumbas ilçesinde bir vatandaş seksen dönüm soğan dikmiş. Üretim elbette iyi. Vatandaşımızı tebrik ediyorum. Ancak vatandaş soğanı satamamış. Demiş ki benim vatandaşım gelsin, soğanları söksün, alsın demiş. Değerli vatandaşlarım, hepimiz elhamdülillah Müslümanık. Daha yeni bir ay oruç tuttuk, namaz kıldık, bayramını da yaptık. Bu adam oraya soğana, tohumuna verdi para, gübresine verdi para, mazotuna verdi para, bir yıl masraf etmiştir. Piyasada soğan yirmi lira. Doğru. Buralarda biz de yirmi liradan alıyoruz. Dört tanesini bağlamış adam yirmi liraya satıyor. Ya vatandaşım rica ediyorum. Topladığımız soğanı hiç olmazsa kaç kiloysa on liradan vatandaşa parasını ödeyin. Vatandaş da derdine bir çare bulsun. Orada her birinizin sanıyorum topladığı soğan yirmi beş kilodan aşağı değil. Lütfen yirmi beş kilo toplasanız, adama iki yüz elli lira verseniz, üç bin kişi yazıyor gazeteciler tarlaya giren adamın. üç bin kişi iki yüz elli lira verse yedi bin beş, yedi milyon beş yüz bin lira adama para yapar. Hiç olmazsa mazotu temin edilir. Yani adam ölmüş diye lütfen bir de siz vurmayın. Bu adam zarar ederse seneye soğan eken olmaz. elli liradan soğanı zor yersiniz. Üreten vatandaşa mutlaka katkıda bulunalım. O adam burada olsa yirmi beş kilo soğanını alsam üç yüz lira gönül veririm. Çünkü üç, e, otuz kilo soğana burada alacak olsam yirmi liradan altı yüz lira vermem gerekirken iki yüz elli lira vermekle bir zararım olmaz. Zararı yok, evinizde çürüsün. Zararı yok, almadıysanız da para verin. Üreticiden yana destek olmalıyız. Yarın bir gün Türkiye'de soğan ekilmezse, sarımsak ekilmezse, öteki ekilmezse, berike ekilmezse sonuç ne olacak? Sonuç felaket olacak vatandaşlarım. Burada din adamlarına da büyük görev düşüyor. Din adamları lütfen girin sahaya. Müslüman vatandaş, para ödeyin adama deyin de üretici vatandaşımıza destek olsun. Önemli rica ediyorum değerli Kadirli halkı, Sumbas halkı, lütfen din adamları gidin sahaya. Adamlara izah edin, adama beş on kuruş versinler. Adam da lütfen zararını biraz doğurtsun. Hepinize saygılar, selamlar sunuyorum. Hatay'ın dört yol ilçesinden.